Bize de bir şey oradan verin hele, bir takım bize. Hediye veren hediye alır başkan.
Yok, biz şey fincan istemiyoruz.
Hele, hele bunu al.
Bugün Şanlıurfaspor yönetimi olarak değerli başkanımız Karaköprü Belediye Başkanımızı ziyarete geldik. Şanlıurfaspor'a verdiği desteğinden dolayı kendisine hem teşekkür hem de plaket takdiminde bulunduk. Şanlıurfaspor'a verdiği destekten dolayı da yönetim kurulu adına kendisine teşekkür ediyorum.
Şanlıurfaspor Kulüp Başkanımız ve yönetim kurulu üyeleri öncelikle bizleri ziyaret edip onurlandırdılar. Ben ziyaretlerinden dolayı onlara teşekkür ediyorum. Tabii bu arada zor bir süreçten geçtiler. Bizler de maddi manevi onların yanında olduğumuzu her zaman için gösterdik. Bununla birlikte bugünkü ziyaretiyle birlikte bize bir plaket takdiminde bulundular. Ayrıca bu güzel davranışlarından ve düşüncelerinden dolayı da ben onlara teşekkür ediyorum. Şanlıurfaspor, Şanlıurfa için gerçekten önemli bir değer, önemli bir marka ve dediğim gibi zor bir süreçte öncelikle ligde kalmaları da büyük bir başarı elde edilmiş oldu. Bu başarıda öncelikle emeği geçen kıymetli kulüp başkanına, yönetim kurulu üyelerine, emek veren herkese, destek veren herkese, maddi manevi olarak bu kulübün yanında bulunan, Şanlıurfa'nın değeri olan Şanlıurfaspor'un düşmemesi adına, daha güzel yerlerde olması adına verilen desteklerden dolayı kimin emeği geçmişse ben de burada onlara öncelikle teşekkür ediyorum.